Arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Sizi soracak olsanız çok şükür iyiyiz. Ben şöyle havuçlarımı, soğanımı tencereye koydum. Pırasa yapacağım. Pırasalarımı doğradım. Yıkadım güzelce şöyle hazırladım. Suya koydum. Şöyle. İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bize soracak olsanız iyiyiz. Bugün de şükür diyelim elhamdülillah. İnşallah herkes iyidir. Bizi nerelerden izliyorsunuz bilmiyorum. Herkes hoş geldi videoma, yeni bir videoma, mutfağımıza, evimize. Şöyle soğanlarımızı koyduk, havuçlarımızı koyduk arkadaşlar. Şöyle hafiften bir sotelensin. Burada şöyle bir kıştan koyduğumuz, kışı, yazdan koyduğumuz domatesimiz vardı şöyle. Onu da koyalım içerisine, açılsın. Biraz açıldı ama daha hala buzlu. Arkadaşlar bugün 12 Ocak 2023. Bugün Şevval'in doğum günü. Şevval 18 yaşına giriyor bugün. İnşallah hayırlısıyla. Yıllar ne çabuk geçiyor arkadaşlar gerçekten. Günler o kadar hızlı geçiyor ki. Çok hızlı geçiyor günler gerçekten. Burası da güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle havuçlu falan. Yerken de limonu sıkıldım. Bol limonlu çok güzel oluyor. Çok faydalı bir de. Şöyle bir de tavuk bulyonumuzdan koyalım. Şöyle yarım şey koyacağım. Çok koyacağım. Arkadaşlar havalar nasıl olduğunu şehirlerde bilmiyorum. Ama bizim burada fena değil. Güzel hava. Öyle kar yok. Aşırı soğuk da yok. Çok az da salça koyacağım. Yani çok koymayacağım. Şöyle bir kaşığın ucuyla bir domates de koyacağım çünkü.
Arkadaşlar diyeceksiniz mont gibi giymişsin yerler falan ama üstümdeki triko ince olduğu için onu üzerime aldım böyle. Sıcak tutuyor öyle. Devamında bakalım şöyle. İstanbul'da koyduğum şey vardı. Karalahana sarılacak şekilde şöyle onu çıkardım. Onu saracağım inşallah. Arkadaşlar şöyle pırasalarımızı da koyalım. Tuzumuzu koyalım şuradan. Biraz şöyle pul biber atalım üzerine. Yeterli. Az da şöyle toz kırmızı biber yeter. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi suyunu koyacağım. Şöyle. Bakalım bugün neler olacak, neler çekeceğiz, nasıl bir video olacak. İnşallah güzel olur. Siz de güzel güzel seyredersiniz bol bol. Şöyle arkadaşlar. Yeterli suyu da. Arkadaşlar yemeğimizin ağzını kapatayım, pişsin. Ondan sonra görüşelim inşallah. Arkadaşlar herkese tekrar merhabalar. Arkadaşlar şey yapmaktan vazgeçtim. Karalahana sarmaktan vazgeçtim. Yemeklerimiz var. İnşallah başka zaman. Şöyle çukurotlarımız var gördüğünüz gibi. Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Bunları dışarıdan hazır alıyoruz. Çarşıdan. Şöyle. Kökleri en faydalı yeri kökü arkadaşlar bunun. Antibiyotik. Şöyle elime koyacağım, yıkayacağım. Böyle yapıyorum. Köklerin bazıları güzel değil.
Böyle gazeteye sardım, poşete koydum çürümesin diye. Bir de arkadaşlar yiyecek kadar yıkıyorum. Çünkü çabuk bozulabilir yeşil olduğu için. Şöyle gördüğünüz gibi ben bunu güzelce yıkıyorum birkaç defa. Sirkeli suya koyuyorum. Sirkeyi de elma sirkesine koymuyorum arkadaşlar. Eskiden elma sirkesine koydum. Çok bozuyor. Çok kuvvetli olduğu için buna ben şey aldım. Beyaz sirke aldım. Şöyle size göstereyim beyaz sirkeyi de. Herkes biliyordur zaten. Şöyle beyaz sirke. Buna çok böyle az bir şey koyuyorum. Yani mikrop varsa onu kırsın diye. Şöyle yıkayacağım kadar şey yapayım. Yiyeceğimiz kadar yıkayayım. Poşete sarmazsam arkadaşlar çok faydası var biliyorsunuz bu çukur. Gerçek çukur bu işte. Antibiyotik yani resmen. Kilosu 20 lira olması lazım ama çok güzelmiş gerçekten. Şöyle bazılarının kökleri çok kötü olmuş. Aslında bunu şöyle upuzun kök şeklinde satıyorlar. Bunu yiyorlar. Bütün her şeye çok faydası var. Şimdi yıkayacağım kadar alacağım. Geri kalanını sonra, çünkü çabuk bozuluyor. Yıkadım 2 günde bozuluyor. Şöyle. Kökleri faydalı ama köklerini herkes yemiyor. Biz de yemiyoruz yani kökünü açıkçası. Ama onlar köküyle satıyorlar şöyle. Arkadaşlar şu geri kalanını bir tane daha alayım şöyle kalsın bir dahakine inşallah. Şöyle gazeteye sardım. Hem suyu varsa suyunu alsın. Bozulmasın diye. Ben yeşillikleri de öyle sarıyorum arkadaşlar. Ispanağı falan hemen yapmayacaksam. Şöyle. Çünkü çabuk bozuluyor ıslak olunca. Nasıl yiyorsanız yiyorsanız bunu tuzlayarak yemeğin yanında ekmek arasına koyup yiyoruz. Zaten temizledim. Arkadaşlar mide ağrılarına falan çok iyi. Bu antibiyotik gibi bir şey yani. Çok güzel gerçekten.
Daha önce ben bunu bir kere yıkadım zaten de. Yine de tabii bir kere olmuyor. 3-4 kere yıkamak lazım. Şöyle sirkemizden çok az bir şey koyuyorum. Şöyle. Fazla koymaya gerek yok. Şimdi sirkemiz suda bir 5-10 dakika bekleyecek arkadaşlar. Ondan sonra tekrar bir daha yıkayacağım. Yeterli ondan sonra. Hani sirkeyi koymamızın amacı biraz beklemesi gerekiyor. Temizdir ama hani sonuçta nerede yani yetiştiğini bilmiyoruz. Görüşürüz inşallah. Bir yıkayayım ben bunu. Arkadaşlar, yemeklerimiz şöyle yeşil fasulyemiz var. Dün yapmıştım, biraz kaldı. Şöyle yayla çorbamız var. Yemeğim buharı geldi. Yemeğin buharı gelince bak kameraya. Şöyle yayla çorbamız var. Yeşil fasulyemiz var. Burada yaptığım pırasa var. Şöyle geri tutuyorum çünkü kameraya hemen buhar geliyor. Arkadaşlar, pişmek üzere bu da. Şöyle. Ben soğan pirinç ilave ettim. Söyleyeyim. Pirinci unutmuştum. Kamerayı kapatır kapatmaz pirinç aklıma sonradan geldi. Koydum pirincimi de gördüğünüz gibi şöyle. Bazen dalgınlık olabiliyor. Ondan sonra gelelim şöyle. Otumuzu gördüğünüz yıkadım, böyle koydum arkadaşlar. Şeyden sonra, nasıl diyeyim size? Sirkeden sonra iki kere daha yıkadım güzel, böyle tertemiz oldu. Çok güzel gerçekten. Şöyle. Burada sütümüz var arkadaşlar. Tatlı ihtimali var, yapabilirim akşama. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Size şöyle Niğde manzarasıyla, havamız çok güzel gördüğünüz gibi. Hava çok açık. Dağlarımız sadece üstlerinde karlar var. Kenarlarında yok ama tepelerde var, yükseklerde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Lütfen bana abone olmayı, destek olmayı unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hangi şehirde yazarsanız yazın, mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Nerelerden izliyorsunuz beni? Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.